Evet gençler, biraz arada sohbet edebilirsiniz. Gelin.
Murat, Erdem ve Yılmaz, hemen odama gelin. Sizinle özel bir şey konuşacağız.
Tamam Muhammed hocam.
Murat, Erdem, Yılmaz, siz dışarıdaki çardağın yasağını siz mi kaldırdınız? Söyleyin bakalım.
Evet hocam, öyle yaptık.
Murat, Erdem, Yılmaz, yasakları kaldırmak çok yanlış bir şey. Siz neden böyle yaptınız? O zaman üçünüz bu okuldan atılıyorsunuz ve hiç okula gelmiyorsunuz. Duydunuz mu beni? Derhal hazırlanın, evinize gidin. Ailelerinizi arayacağım ona göre.
Murat, Erdem ve Yılmaz ile okulda çardağın yasağını nasıl kaldırırsın oğlum sen? Bu kadar yeter. Dört hafta boyunca cezalısın.
Hemen odana git.
Erdem, Murat ve Yılmaz ile okulda çardağın yasağını nasıl kaldırırsın oğlum sen? Bu kadar yeter. İki hafta boyunca cezalısın.
Hemen odana git.
Yılmaz, Murat ve Erdem ile okulda çardağın yasağını nasıl kaldırırsın oğlum sen? Bu kadar yeter. Bir hafta boyunca cezalısın.
Hemen odana git.